Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizler için yepyeni bir Skyblock sunucusu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağımız sunucu AdistraNW skyblock sunucusundayız arkadaşlarım. Kurucu agamız bizlere eşlik ediyor. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Sunucunuz hayırlı uğurlu olsun. Bu sunucu ortalama olarak kardeşim 2,5 yıl önce açılacaktı. Neden bu kadar geç kaldın?
Abi neden bu kadar geç kaldık? Bazı sıkıntılarımız oldu. Biz de şimdi erteleyelim dedik. Daha güzel bir sunucu yaptık yani.
Bu arada sohbette insanların IP'si çıkıyor. Siz oraları göremeyeceksiniz. <laughs> Ben oraları sansürleyeceğim mecburen arkadaşlar ama. Kanka sen benim OP'mi alsana. Ben o yanlış işler olacak. O işten bir kurtulalım.
Abi ben şimdi <laughs> aldım.
Adamları <laughs> videoda adam geliyor söylüyor. Ne oldu? Abi IP'm var anasını. <laughs>
Abi ben senin OP'nin olduğunu unuttum dedim. Bu adama nasıl şey IP'ler gözüküyor amına koyayım dedim.
IP gözüküyor benden. Şimdi arkadaşlarım sunucu içerisindeki spawn'ı tanıyor olabilirsiniz. Nereden tanıyorsunuz? Bir iki sunucuda daha gördük. Bir iki sunucuda daha tanıttık arkadaşlarım. Sunucu IP, daha doğrusu spawn'ı birazcık aceleye geldi. Bunu ben de biliyorum. Yakından takip ediyordum arkadaşlar. Dediğim gibi 2 yıl önce falan açılacaktı sunucu. Minik bir arkadaş içi sorun mu diyeyim yoksa okul dönemi mi diyeyim bir şeyden dolayı neden dolayı oğlum ben niye yapamıyorum bunu? Heh, minik bir sebepten dolayı kapatmıştınız kanka siz açmadan. Ne olmuştu ya?
Evet. Ya abi bizim şu Türkiye'den pardon Almanya'dan Türkiye'ye gelme olayları vesaire oldu. Hani yabancı ülke falan gittik. O yüzden hani ilgilenemeyecektik sunucuyla. Bize dedik bari erteleyelim. Erteleme derken de bu zamana nasip oldu ya.
Adam o zamandır video parasını verdi bekletiyor arkadaşlar beni. Anasını satayım dolar 1 lirayken reklam aldı adam. Dolar 25 lira oldu, adam hala reklam.
<laughs> Yatırım yaptım abi.
<laughs> Adam hala reklam bekletiyor. Adam anasını <laughs> %25 katı zarar ettirdi beni ya. Şimdi arkadaşlar burada teslimat sezonlarımız var. Teslimat sıralamalarımız var. Burada gördüğünüz gibi tarım sıralamalarımız var. Hayvan sıralamalarımız var ve burada da maden sıralamalarımız var arkadaşlarım. Slash teslimat yazaraktan teslimatları görebilirsiniz. Burada teslimat sayılarımızı görebiliyoruz arkadaşlarım. Teslimat ödüllerimiz var. Teslimat ödülleri nedir şu anda?
Abi teslimat slash teslimat yaz mesela. Bir tanesine gir sol üstte gözüküyor.
Hemen bakayım. Burada neymiş arkadaşlar? 50 kredi artı bir demir golem doğurucu, 35 kredi artı bir piglin, 25 kredi artı bir örümcek ve 4. 10'a kadar 10 kredi veriyor arkadaşlarım. Bütün hepsi burada. Şimdi biliyorsunuz ki her Skyblock'ta olduğu üzere burada sıralama ödüllerinde ne var? İstop ödüllerine.
Abi istop ödüllerine gelirsen hemen şurada yazıyor. Ben seni TP'leyeyim de hem görelim hem okuyalım hem söyleyelim.
Siz her şeyi yazmışsınız abi bana sorma buradan bak diyorsun yani. Ha, zaten burada yazıyormuş.
Aynen şu şekil abi burada yazıyor.
Her ay istop birincisine 1500 TL, ikincisine 1000 TL, üçüncüsüne de 500 TL.
Aynen.
Toplamda 3000 TL. 1500, 1000, 2500, 3500. Evet 3000 TL arkadaşlar. Gerçek para ödülü vardır.
<laughs> İsterseniz de kredi kartı şeklinde alabilirsiniz diyor. İsterseniz de diyor IBAN'larınızı alabilirsiniz. Bu ne için arkadaşlar? Küçük yaşlı arkadaşlarımız ya abi ben parayı alamayacağım, hani sen bana kredi olarak ver derse mesela %50 ananı satayım, %50 indirime denk getirip 1500 kredi ananı satayım 3000 kredi olarak harcayabilirsiniz. Çok mantıklı geldi bu arada bana. Burada anahtarcımız var arkadaşlarım. Anahtarlarınızı üçer tane anahtarı yükseltip birer tane en yüksek anahtardan yani spawner kasasından elde edebiliyorsunuz. Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki bizim takipçilerimiz beleşe oynamıyor kardeşim. Ben diyorum ki bizim takipçilerimize bir tane VIP hediye edelim.
Olur abi, bir tane VIP edelim. İki kişiye de birer tane golem spawner hediye edelim o zaman.
Tamam. Arkadaşlarım sunucu içerisindeki hediyelerden yararlanmak istiyorsanız nickinizi yorum kısmına yazmanız yeterlidir. Unutmayın ki sunucuya kaydolmanız gerekiyor arkadaşlarım. Sizler burada nickinizi yazdığınızda kurucu agamız sizlere aktaracaktır değerli hediyelerinizi. Bir adet VIP, 2 adet de Iron Golem spawner'ımız olacaktır arkadaşlar. Bu arada sunucu şu anda 21 aktif arkadaşlar. Okul saatindeyiz. Cuma günündeyiz. Saat kaç lan? Saat 4 arkadaşlar. Saat 6-7 sularında sunucu 90-100 aktife kadar çıkıyor. Sizler de tatlış tatlış gelip oynayabilirsiniz. 8 tane piston çıktı. 8 tane piston var. Kardeşim bak şimdi şaka yapacağım, gel.
Yap abi.
Yapamadım. Pistonlar aşağı diyecektim. Yapamadım.
<laughs> Olmadı abi bir tık.
<laughs> Piston aşağı düştü diyecektim. Yapamadım. Neyse sıkıntı yok, tamam. Burada ne var? Noel. Oğlum ben bunları... Ha buldum. Papağan. Papağan. Papağan iyidir. Kanka bu ne? Bu ne yok? Bu Ender.
Abi bu spawner kasası da bu bakımda şu an.
Spawner kasası. Peki diğer spawner kasası nerede?
Diğer spawner kasası ne abi?
Sen bana spawner kasası vermedin mi?
Şu an spawner kasası vermedim abi. Spawner kasası bakımda olduğu için açık değil şu anda.
Sen niye spawner kasası vermedin?
Abi açık değil, yok bak burada normalde olmuyor.
<laughs> Şimdi sen bana kaç gün izin vereceksin?
<laughs>
Bu da bakın ne çıktı? Başlangıç kasası. Oha 12 tane başlangıç kasasının anahtarı çıktı. Şimdi ben 12 kere başlayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Oradan da bir kasa çıktı abi. Abi burada kasa parçası dönüştürücü var.
Oradan da edit.
Burada şeylerden çıkıyor bu da.
Edit burada. Kardeşim ayakkabı ver bana. Ayakkabı. Ayağının kabı. Acele 3 verdi. Olur olur yeriz tamam. Vermedi.
Nasıl vermedi?
Vermedi.
Neyi vermedi ya?
Şey kazandım. Hepelios kafası kazandım. Tamam ona bakarsın.
<laughs> Ona bakayım abi ben hemen <laughs> hep Helios kafana.
Ona bir bak sen. <laughs> Kardeşim 2 tane çıktı bu arada Hapelios kasası bana.
Ben hep Helios kafana bakıyorum.
Evet evet. Hapelios kafası çıktı bir tane. Bir tane de şunlar da aç. O 1K oyun parası çıktı. Aa 501K param olmuş. Oho! <laughs> Kanka bu arada bir tane Achilles kafası çıktı. Bir tane de bana Hapelios kafası çıktı. Evet. Sen görmedin.
Anladım abi, hemen bakıyorum ben.
Tamam.
Görmediysem hemen bakıyorum ona.
Sana zahmet. Onları yap. Bak rica etmiyorum. <laughs> Kazan kaybet kasam varmış bir tane de. Onu açayım bakayım. Nerede lan kazan kaybet kasam? Oğlum kazan kaybet.
Kazan kaybetmesen burada abi.
Oğlum ha arka tarafa saklamışsınız kardeşim bak.
Onu biraz sakladık abi ya.
Biliyorum bak tahmin ettim ben geldiğimde buraları görmeyeyim diye sen saklamışsın bazı şeyleri, ben onu yakaladım. Ayıp ediyorsun.
<laughs> Evet abi evet. Vallahi kusura bakma abi, yakalandık.
Kazandım. Benim. Vallahi vermem. Vermem ki.
Şimdi sunucu içerisinde burada arkadaşlar hızlı bir şekilde başlangıç yapabilirsiniz diyor. Mesela burada 69 tane ineğimiz var. Aa, drop düştü.
Abi Envoy başladı.
Onunu satayım, şansa bak. Envoy eventi başladı lan. Şurada nadir drop alıp kaç saniyede bir açılıyor bu arada sandıklar?
5 veya 10 saniye olması lazım abi.
Nadir drop gördüm şurada bir tane. Ona uçuyor. Aa, efsanevi drop. Zınk. 64 tane kaktüs çıktı. Bakayım 5 saniyemiş bu arada. Şurada hemen bak güzel oldu. Event'e denk geldik. Bu arada niyeyse kasmıyor. Bir tane daha efsane var mı? Efsane varsa baksana efsane var.
Efsane bakıyorum abi hemen.
<laughs> Efsane varsa çeksene beni. <laughs>
Abi gel çekiyorum. <laughs>
Onu hop yemezler. Başkasına çeksene. <laughs> Bir tane daha çektir. Dur, her türlü o ona mı gidecek?
Dur abi bakıyorum şu an.
Sen ona gitmiyor musun? Aha nadir. Oğlum efsanevi diyorum, nadire çekiyorsun. Şimdi Envoy etkinliklerine katılmanız da önemli arkadaşlarım.
Abi yok bulamıyorum.
Bu etkinlikler içerisinde gördüğünüz gibi sandıklara sağ tıklayaraktan çok değerli hediyeler kazanabiliyorsunuz. Nadir, efsanevi veyahut da normal olarak birçok seçenek var arkadaşlarım. Normal drop'a gördüğünüz gibi böyle tıklayabiliyorum. Burada neden inek var? Ben bu inekleri öldürüyorum o zaman. Burada sağlam XP'ler kasabiliyorsunuz bu arada. O ücretsiz olan yerden de arkadaşlarım diğer oyuncularla birlikte çok rahat bir şekilde eşyalarınızı da sizler de kasabilirsiniz. Şimdi başka neyimiz var? Envoy etkinliğinde devam etmek isterdim ama Envoy etkinliği de bir yere kadar arkadaşlarım. Burada neyimiz var? Pinyata etkinliğimiz var. Pinyata etkinliğine girmeyeceğim ama anlatıyorum arkadaşlarım. Pinyata etkinliğimizde gördüğünüz alan içerisinde bir adet pinyata, yani bir eşek. <coughs> Eşeğe güvenme, eşeğe dinleme bak. Eşeğe dinleme. Burada arkadaşlar bir adet lama doğuyor. Lama agamıza vurmaya başlıyorsunuz. O lama agamıza vurduğunuzda bir adet hediye kazanıyorsunuz. Bunlar maden olabilir, farklı olabilir veya değişik değişik şeyler olabilir arkadaşlar. Nether'a gidemedim bu arada. Arenamıza bir bakalım uzaktan. Arenamız birazcık geniş görünüyor arkadaşlarım. Arenanın içerisinde aslında geniş de değil lan. Yok yok.
Arenanın üst kısım boyuttan dolayı öyle gözüküyor abi ya.
Arena aynen geniş değilmiş bu arada. Atladığımda anlamış oldum. Buradan buraya giremiyorum. Yok, giremiyormuş. Arenamız dar. Bunun sebebi arkadaşlar bence Skyblock içerisinde zaten insanlarla savaşmak çok da şeydi. Aa bak tamam burası. Zararlı moblarda arkadaşlarım şimdi nelerimiz var? Zararlı mob bölgesindeki madenleri kırabiliyor muyduk? Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Kırabiliyorsun abi aynen. Bedrock'a dönüşüyor kırınca bir 3 dakika sonra falan da yenileniyor.
Senin bir sesin gitti kardeşim. Bunu insanlara söylememem mi gerekiyordu?
Bir sese gitti abi.
Hayırdır? İnsanlar zor kasılsın mı istiyorsun sen?
Bunu aslında söylemem gerekiyor da aynen o şekilde abi.
Hayırdır yani?
Diğer ortak birazcık kızacak bana galiba.
<laughs> Şimdi burada aşağı doğru indikçe bosslar güçleniyor. Bosslar demeyeyim, yaratıklar güçleniyor arkadaşlar. Fakat yaratıkların güçlenmesi haricinde itemler de çok iyi oluyor. Bana bir tane görüş versene kanka, kör oldum anasını satayım. Adamlar izlerken sövecek bana.
Vereyim abi.
Bana bir görüş atsana uzaktan.
Hemen atıyorum abi.
Bana bir gece görüşü at kafama. Bu arada şu anda demir ve kömür buldum. Harici bir şey bulamadım. Demir ve kömür harici bir şey yok.
Altını da buldum. Tamam. Ama zümrüt elmas yok mu? Zümrüt elmas bait mi? Ah tamam ağzımda.
Abi çok yok çıkıyor ama çok düşük bir ihtimalle çıkıyor yani bedrocklar yenilenince.
Ama bak mesela burada altın falan buldum ama hani şey bulamadım. Şimdi burada mesela yaratık yok lan bu arada. Yaratık nerede? Peaceful moda mı aldınız? Ne yaptınız anasını satayım?
Yok abi, Peaceful modda değil, şu anda gündüz olduğu için spawn'da da yaratık çıkmıyor. O entegre edildi. Hani gece olduğunda çıkıyor.
Bunu kırabiliyor muyum? Ha, kıramıyorum. He, her zaman da çıkmıyor yani. Yaratıklar yok arkadaşlar.
Aynen, ortamı kararttığına bakmıyor.
Güvenli bir şekilde burada madeninizi yapabilirsiniz. Peki burada item düşüyor mu?
İtem burada düşmüyor abi ya. TP yok yani, kapalı. Moblar da öldürdü, ondan da düşmüyor.
İtem düşmüyor arkadaşlar. O zaman sıkıntı yok. Hani yaratıklar ölseniz de sıkıntı yok. Gelip gelip tekrar tekrar da ölebilirsiniz. Geldik öldükçe de itemlerinizi kasabilirsiniz burada. Hani baktım da elmas bulurum diye şey yaptım da elmas bulamadım anasını satayım. Altın, kömür ve demir arasında gidip gidip geliyorum. Çok düşük efekti var bunun.
Çok düşük çıkıyor abi aynen. Elmasla zümrüt birazcık düşük çıkıyor. Yani adada kasılmak daha mantıklı elmas zümrütü.
Warp'larımıza bakalım. Marketimiz var. Sıralamamız var arkadaşlar. Parkurumuz var. Maden bölgemiz var. Maden bölgesinde yine beni buraya attı.
Aynı yer abi ya. Hem maden bölgesi hem zararlı mob olduğu için.
Menümüzde arkadaşlar yükseltmelerimiz var. Yükseltmelerimizde neler varmış? Jeneratör yükseltmemiz varmış. Üye yükseltmemiz ve sınır yükseltmemiz varmış. Üye yükseltmemize bakayım arkadaşlar. Burada oda leveli istiyormuş bu arada. Is create. Şöyle bir adayı da tasarlayayım ben arkadaşlar. Hop böyle zıplarken adama geldim. Adam niye böyle değişik kardeşim? Normalde bu tarz <laughs>
Nasıl değişik? <laughs> Hiç çaktırmıyorum ya ben de abi.
Kardeşim galiba aşağı doğru bir uçuşa geçtin ha. Bana şey versene.
Vallahi öyle oldu, hiç çaktırmadım. Ne vereyim abi?
Çimenini kırınca tohum. Papağanımı eğiteceğim ya.
Tohum.
Şimdi arkadaşlar chest var mı? Chest 1 slash sandık 1. O da yok. Slash pv1 o da yok. Şimdi
Abi şu anda tohumun kodunu arıyorum. Ay şeyini. İngilizce ya. İngilizcesi ne abi?
seed.
Seed. Aynen öyleymiş.
Karpuz tohumu oluyor mu?
Vallahi olmaz.
Vallahi oluyormuş.
Oldu mu?
Aha oldu. Gel. Gel omzuma kon. Omzuma kon. Gitme. Gitme.
Ya abi.
Omzuma kon. Gel buraya. Kardeşim omzuma konacak mı? Polis mi çağırayım? Aha. Tamam. Kardeşim sende var mı? Sende var mı bundan?
Ben <laughs> yok abi.
Ya. Başka neremiz varmış arkadaşlar burada? Şimdi minyonlarımız var. Minions mu? Kardeşim bunu niye Türkçeleştirmediniz? Ayıp değil mi?
Slash minyon abi. Türkçe.
Minions nerede o?
Veyahut da slash markette de var minyon. Minyon market.
Marketten gidelim o zaman, dur. Oyuncu market, çiftçi marketi, uçuş marketi. Çiftçimiz varmış. Çiftçimiz 15.000 paraymış. Aldım, buraya bir tane koydum. Çiftçi ne kadar? Yüzde kaç kesinti yapıyor?
Çiftçiye yüzde kaç kesin yapıyor biliyor musun abi?
Dur bakayım şuradan. %10. Oha oğlum. Oğlum bir şey diyeceğim var ya, her sunucuda farklı çiftçi dolandırıcılığı var. Bunlar benden de dolandırıcı anasını satayım. Burada minion marketimiz var arkadaşlar. Yerleştirilen minion sayımız 5 olabiliyormuş burada. Mesela ne?
Abi ben sana hepsini aldım.
Oduncu emret yaparım. Oduncu.
Şöyle oduncu agamızı koydum arkadaşlar bu arada. Aa, sen de bana verdin mi? Besleyici. Bana hepsini verdi. Oduncuyu koyduk zaten. Madenciyi koyabilirim. Oduncu agam niye kasmıyor? Hani kastı bak. Bak kırdı arkadaşlar. Bu envanterini otomatik bir şekilde alıyor. Bunu sandığa bağlayayım şöyle. Bana bir tane de sandık versin. <laughs> Abi bir de bir zahmet sen kendin yap yani.
Vereyim abi. <laughs>
Dur seni aha seviye atlattım pardon. Ben seni sandığa bağla buna. Buna bağladım. Sandık bağlantısı kopartıldı. Sandığa bağla, sandığa bağla, tamam. Hacı sen niye kalktın? Aşağı yersen aşağı. O öldü sandım var ya, çok korktum. Yok oldu bir anda, o ödüm patladı var ya bak.
Abi öldüreyim mi?
Yakardım sunucunu.
<laughs>
<laughs> Abi yenisini verirdik. Hayır kardeşim ben ona binecektim.
Allah.
Oduncu minyonumuz, balıkçı minyonumuz vardı. Oduncu minyonu fullledim bu arada ama. Bakayım.
Abi büyüme hızına bağlı o ya.
Ha, büyüme hızına bağladım.
Şeyin fidanın.
Kendisi eklemiyor. Acaba bunu yükseltince büyütüyor mu dedim de ben de büyütmüyormuş.
Yok abi. Daha hızlı kırıyor.
Minyon durumu 5. 5 odun kırmış diyor toplamda. Kaç odun kırdığını falan da yazıyor. Sunucu içerisindeki birçok anlatmamız gereken şeylerden birkaçıydı arkadaşlarım. Sunucu içerisinde daha birçok fazla özellik var. Zaten siz bu videoyu gördüğünüzde de büyük ihtimalle yeni güncellenmeler gelmiş olacaktır. Sunucu gerçekten de fena değil. Ama tabii ki de geliştirilmesi gereken şeyler var. Türkiye standartlarına göre fena değil olarak diyorum arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Papağanım aşağı mı gitti? Hacı nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ben şu papağanı almaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bak kardeşim. Video bitene kadar bilmezsen bana vuracağım kafana. Bay bay.